Ana, abim geldi bak! Ali'm yavrum!
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk Cafer.
Ey benim kardeşim, hoş geldin.
Ali'm, evladım benim, canım!
Anam, bir tanem.
Abiciğim!
Canım kardeşim.
Abim!
Çantanı alayım Ali abi.
Ben götüreceğim!
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Hamdi.
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk Celal.
Vurun lan davulu hadi. Hadi gel Ali, gel.
Gel ana.
Gel evladım, şöyle otur. Ha.
Gel, otur.
Beni çok memnun ettiniz. Yaptığınız bu karşılama için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Yok canım, estağfurullah.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. İnanın harpte bile bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum.
Bak hele, tabii ki heyecanlanmayacaktın. Onlar senin düşmanındı. Biz senin dostunuz değil mi? Ha?
Tabii, tabii ya.
Değil mi ya?
Sizler de benim kardeşlerimsiniz.
Sağ ol Ali.
Hele bir müsaade et Cafer, yorgun geldi. Eve gidip bir güzel temizlensin, dinlensin, ondan sonra.
Tabii haklısın. İyi dinlen ha. Akşama senin için şahane bir şölen hazırladım. Hadi, hadi dinlen.
Sağ ol Cafer, sağ ol.
Patlatıncaya kadar vurun, hadi bakayım oynayın, oynayın. Ali'nin şerefine. Çalın, oynayın.
Hoş geldin Ali.
Gelmesine hoş geldik ama... Bu kız kim ana?
Aşk olsun sana Ali'm, tanımadın mı?
Hayır ana, tanımadım.
Elif ayol.
Elif mi? Şu bizim bildiğimiz Elif mi?
Hey ya, bizim bildiğimiz Elif.
Aa. Vay vay vay! Kız sen ne güzelleşmişsin böyle. Er gibi olmuşsun.
De!
Arslan gibi olmuşsun oğul. Rahmetli baban sağ olsaydı, bir seni görseydi.
Ana! Elif ne güzelleşmiş değil mi?
Bak hele, ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Vazgeç oğul, sokma kafana Elif'i.
Neden ana? Çok mu ağır başlık ister Hamdi Ağa?
Yok oğul, herkes ona yanıktır. Hamdi Ağa kızını er kişi gibi yetiştirdi.
O da ne demek ana?
2 senedir kızıyla evlenmek isteyenler onunla at koşturur, tabanca atarlar. Daha kimse kızla baş edemedi.
Bu kadar marifetli demek.
Hey ya! Eh, acıkmışsındır. Sana elcağızımla güzel bir yemek hazırlayayım.
Kız Ayşe, sen Elif'le iyi arkadaşsın değil mi?
Hey, çok iyi arkadaşız.
Yarışlar ne zaman?
Harman sonunda. Yoksa abi...
Kes kız, dırlanıp durma anam duymasın.
Ne o? Hı? Nereye böyle?
Tarlaya varıyorum ana.
Ne diyorsun oğul? Ayağının tozuyla gelir gelmez tarlaya mı gidiyorsun? Hele kendine gel, dinlen biraz.
Özledim ana. Tarlayı özledim, toprağı özledim, sapanı özledim.
İyisin, doğrusun ya. Birkaç gün daha dinlenseydin, tarla kaçmıyor ya.
Olsun anacığım olsun. Bir an önce hasretimi gidereyim. Hadi, hoşça kal.
Ne o kız? Kırları bıraktın da köy içinde mi tozuyorsun artık?
Ne zaman?
Dün! Ali'nin köye geldiğinde.
Cafer ağam, hep kırda gezecek değiliz ya, biraz da taşa alıştırıyorum. Hem biliyorsun yakında yarışlar var. Harman sonu yakın. Ayakları açılsın, belli olmaz. Yarış kıra da düşer, taşa da düşer.
Haklısın.
Sana mı sataşıyor?
Yok canım, konuşuyorduk. Sen bugün tarlaya gitmedin mi?
Hı, ağam gitti.
Ayağının tozuyla mı?
Hı hı, özlemiş toprağı. Eh, artık bize de ev işleri kaldı. Ne yapalım?
Sen ne yapıyorsun? Aa! Merhaba Ali.
Merhaba Elif.
Sana ayran getirdim.
İyi ettin, sağ olasın.
Tez verdin kendini işe be Ali. Savaştan döndün, biraz dinlenseydin.
Öyle gerek.
Biraz da at binsen, dağ bayır koşsan ha?
Neden o?
Yakında yarışlar var da.
Ha?
Canım hani harman sonu yarışları var ya.
Ha, harman sonuna daha çok var canım. O zaman gelsin bakalım, düşünürüz.
Ne? Ne? Ne?